Evet, Batı Şeria'ya gideceğiz. Dün acı bir haber gelmişti. Ezgi'den. Ezgi hayatını kaybetmişti. Henüz yirmi altı yaşındaydı. Ezgi'yi keskin nişancı öldürmüş.
Batı Şeria'da öldürülen Türk aktivist Ayşenur Ezgi Eygi'nin İsrailli keskin nişancı tarafından vurulduğu ortaya çıktı. Eygi'nin ailesi Washington yönetiminden bağımsız soruşturma talep etti. Türk ve Amerikan vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi'nin Batı Şeria'da İsrail askerlerince öldürülmesine tepkiler büyüyor. Otopsi raporuna göre Eygi, İsrailli keskin nişancı tarafından öldürüldü. Olayın görgü tanıklarından İsrailli barış aktivisti Jonathan Pollack, İsrail askerlerinin bir evin çatısına konuşlandığını anlattı. Askerlerin açıkça Eygi'yi hedef aldığını savundu.
And found her.
Onu yerde bir zeytin ağacının altında yatarken buldum. Ölümcül kanaması vardı. Vuran asker onu açık bir şekilde görüyordu.
Eygi'nin öldürülmesine tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıyı lanetledi.
Dün gencecik bir evladımızı Ayşenur Ezgi Eygi'yi alçakça katlettiler. İsrail'in devlet terörünün karşısında durmak bizim için vatani bir meseledir.
Eygi ailesi Washington yönetimine seslendi. Bağımsız soruşturma yürütülmesini istedi. Beyaz Saray İsrail'den soruşturma talep etti. Washington Üniversitesi'nden yeni mezun olan yirmi altı yaşındaki Eygi, İsrail işgaline karşı çıkan Uluslararası Dayanışma Hareketi gönüllüsüydü. Didim'de yaşayan dedesinin evine Türk bayrakları asıldı. Amcası da yeğenini anlattı.
Ayşenur sadece Filistin'de değil, bütün insanlığın ihtiyacı olduğu her yerdeydi. Geçtiğimiz yıllarda Myanmar'daydı.
Eygi'nin cenazesinin Türkiye'ye getirilerek Didim'de toprağa verilmesi bekleniyor.